Ocağı yapmıyor mu?
Maşallah dem maşallah.
Maşallah inşallah yarın da dağlara çıkarlar ha.
Ben de yapayım mı çevirme? Mustafa kardeş yapayım mı?
Olur vallahi. Hep de
Ben yaptım kadın almayayım.
Ben de
tamam tamam.
Param benden.
yaptım ben. Bana şu neci?
O da döndü yedi.
Benim ekmek o benim mi? Ha şu alayım onu o zaman ben.
Dedim Songül ablam diye de duymadı.
Şunu döndü yağ var mı? Şuna da çalandı kele.
Ver ver öyle ver.
Ha bu döndünün mü? Tamam döndü döndü.
Ver ver ver.
Sizde bir tane yağ var, ben de çalarsanız Mustafa'nın çevirmesini.
Neyse.
Yeter herhalde, bilmiyorum.
Döndü zengin olacağım her an.
İnşallah. Allah iman zenginliği versin.
Amin amin. Allah iman versin. Neden zenginliği versin?
He. Para biter korku.
Ahmet yediyor musun Mustafa'ya?
Teşekkür ettim, sağ olun.
Ben edeceğim ben. Ben dedim. Mustafa'ya bir selam ettiniz okula gidince.
Müzik ben ettim onu işte.
Ben de diyorum, ben de.
Etmiyorsanız yapayım bir daha.
Yok ben de diyorum.
Tam buradan aşağı ver.
Alamıyorum ki ben de işte.